Merhabalar, DEHB'li bireylerde akıllı telefon kullanımından bahsedeceğim. Akıllı telefonlarımız artık bir organımız gibi oldu. Neredeyse 24 saat bizimle. O halde onların zararlarını azaltarak yararlı hale getirelim. Telefonlarınızın parlaklığını azaltın. Çünkü görsel uyaranlar zihninizin daha çok uyarılmasına neden olacak. Parlaklığı azaltırsanız daha çabuk sıkılabilirsiniz. Gerekli olanların dışında bütün bildirimlerinizi kapatın. Örneğin alışveriş sitelerinin bildirimleri zaten dikkat çekmek için. Sitemizde birkaç ürünün fiyatını yükseltip sonra indirim yaptık demek yerine gelen bildirimde %70'e varan muhteşem yaz indirimi, son 3 saate özel bazı ürünlerde kargo ücretsiz, Kara Cuma fırsatlarını kaçırma gibi. Peki bunların ne kadarı gerekli size? Hiçbiri. O halde bu bildirimlerinizi kapatın. Merak ediyorsanız arada uygulamaya girerek zaten pavyon gibi ışıltılı ana ekranlarında bunları tekrardan yayınlıyorlar. Oradan bakabilirsiniz. Fakat gaza gelip bütün bildirimlerinizi de kapatmayın. Örneğin banka uygulamanızın bildirimini kapatırsanız kredi kartı hesap özetinizi unutmanıza neden olacaktır. Gerekli olanların dışında gereksiz bütün bildirimlerinizi kapatın. Arkadaşınız yarın gelirken kitabımı getirir misin diye söyledi size. Bunu unutacağınızı çok iyi biliyorsunuz. O halde Google Asistan'ın nimetlerinden en üst düzeyde yararlanabilirsiniz. Yarın sabah 7.50'de kitapları götüreceğini unutma diye hatırlatın. Bırakın her şeyi siz düşünmeniz yerine elinizde bu kadar muhteşem yardımcılar varken onlardan yararlanın.